Bugüne kadar sesi duyulmayan insanların sesinin daha güçlü taşınması için bir vesile olacak. Bir akşam aklına gelmesi neticesinde bir uluslararası sözleşmeden çıkmış olması kabul edilebilir bir şey değil zaten. Kaybettikten sonra bırakmamak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklarından hiç şüphem yok. Galiba bu seçim sürecinde bir spor politikası açıklayan tek parti Türkiye İşçi Partisi.
Türkiye'nin yeniden cazibe merkezi haline gelmesi sağlamak adına planlarınız nelerdir?
Önce bizim için bir cazibe merkezi haline gelmesi lazım burada yaşayanlar için. İstanbul Sözleşmesi Türkiye Kadın Hareketi'nin Dünya Kadın Hareketi'ne bir armağanı. Bakın, eğer sosyal medya olmasaydı herhalde Türkiye İşçi Partisi'nin adı pek duyulmayacaktı. Bu ara pek boş zaman yok ki arkadaşlar. <laughs> Dağıtamıyoruz kafayı. 3 adımlı bir politika. Hesap sorulmalı, el konulmalı ve halka dağıtılmalı. İki tane bozucu faktör var. Bir tanesi para, bir tanesi iktidar.
Her ay 10 tane çeyrek altınım çalındı. Ben bunun yasal olarak alma şansım var mı mahkemeye verip? Çalındı, çalındı.
Sesimin ulaştığı herkese şunu söyleyeceğim. 15 Mayıs sabahına hazırlansın herkes.